Set clock cihazın saati. Güncel mi saatine bir bakman lazım. No changes diyor. No changes dediğinde saatini değiştiremeyeceksin muhtemelen. Onun için de cihazın her iki tarafının aktif olduğunu görmen lazım. Manuel kaynatmaya çekeceksin. Manuel kaynatmaya çektiğinde cihaz sıfırlanmış oluyor. Tekrar şifre girmen lazım. Tekrar set clock'a gireceksin. Şu anda changes diyor. Değişim yapabilirsin. Eğer güncel değilse tarihin, saatin Changes'a değiştirebilirsin. Buradan çıkıyoruz. Auto Heat Time. Auto Heat Time cihazın kaynatmaya giriş saati. Bunu restoranın kapanmasına, açılışına göre ayarlayabilirsin. Auto Start Time'da hemen altındaki Enable diyoruz. Burada kaynatmadan çıkış saati. Bunlar eğer güncelse sıkıntı yok. Eğer güncel değilse güncellemen lazım.